Hey millet! Hey, rahatsız ettiğim için üzgünüm ama ödünç alabileceğim TNT olan var mı? Bekleyebilir, uyandıktan sonra. Dur bir dakika.
Vay, ben gerçekten iyiyim, vay.
Ne? Ne olduğunu bile görmedim.
Vay.
Yardım et. Gözlerinin yarısı.
Evet. Ne oluyor onunla Zeyn?
Ne?
Hayatımın aşkı büyüsü değil.
Hı? Ne, nereye, neredeler?
Ha? Hayır.
Oh. Ne? Ne dedin?
Ben.
Hayır.
Ay. Ah. Bu ne?
Bu bir kaya.
Aa, siyah giymiş yıldız çok güzel. O kadar zeki, çok çok yakışıklı. O çok güzel.
İyi haber, iksir işe yarıyor. Kötü haber, bunu yaptı.
Hayır, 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 ben.
Tamamen anlıyorum. Aphmau, seni anlıyorum. Gerçek aşkı buldun.
Sen ve o.
Antik parlak elmas ihtişamı gibi seninle anlıyorum kızım. İkinizi evlendirmemi ister misiniz? Yaparım.
Aman tanrım, aman tanrım.
Ne? Böyle bir şey yapamazsın. Hadi ama, hadi ama harika olacak.
Mezarımın dışına çıkamazsın.
Hayır, hayır ve hayır. Tamam, bunu hemen geri çevirmemiz lazım. Çünkü böyle kalamazsın. Yani bu oldukça güzel bir elmas blok ve onları sevdiğini biliyorum ama onlara aşık değilsin.
Nasıl yapılır?
Şimdi bunu düzeltmemiz lazım. Hadi endişelenme Aphmau. Sevgini seninle getireceğim. Ah, gitmem lazım. Tamam, ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi? Kontrol bende.
Come
Endişelenme, gövdede sadece bloklar var.
Nereye götürüyorsun beni?
Hiçbir yere, sadece sadece küçük bir yürüyüşe çıkıyorum.
Ah, yani gökyüzü demek istiyorum ki. Sanırım gökyüzüne aşığım ya da o ağaca ya da evine. Ah adamım, o kadar aşığım ki ne yazık ki elmas blok öldü. Ah biliyor musun? Sorun değil, sorun değil. Zeyn beni aşkı deneyimlememem için bu kuleye kilitledi ama sorun değil. Çünkü burada sevecek birçok şeyim var. Mesela şey, oh bu ne? Oh bir kitap. Bir varmış bir yokmuş Minecraft. Sakıncası yoksa biraz bakacağım. Bu ne? Bir zamanlar bir sunucunun üzerinde yüksek bir kuleye kapatılmış bir prenses varmış. Hiç kimse onu gökyüzündeki yerine ulaşamamış ama o bir gün gerçek aşkının gelip onu kurtaracağını hayal edermiş. Aman tanrım, bu kitapla çok özdeşleşiyorum. Bu kitabı seviyorum. Ah kitap. Seni seviyorum kitap. Bakalım neler oluyor. Belki bir gün Zan beni buradan çıkarır.
Peki ne oluyor? Tamam, işte plan bu. Onun kurtarmalı şövalyesi olacaksın. Yapacağın şey oraya çıkıp kuledeki sıkıntılı hanımı kurtarmak olacak. Beni anladın mı? Yani öyle diyorsan bu biraz fazla. Bu çok önemli. Çünkü ona gerçekten kim olduğunu hatırlatmam gerek. Bunu gerçekten söyledim mi bilmiyorum.
Ah?
Tamam. Yani o yukarıda ve ben onu kurtarmalıyım. Evet, evet. Sadece kahramanca görünsün. O iksiri tersine çevirmenin bir yolunu bulmalıyım.
Ah, bu benim arkadaşım.
Bir deneme yapacağım.
Ah, okey,
Başarabilirsin prens büyüleyici.
Dikkat et, yapabilirsin.
ah, bir gün benim gerçek o Enderman'a aşığım. Aman tanrım, belki gelip beni kurtarır. Hey Enderman, onu saçlarımdan çek. Hayır.
Ah hey güzelim. Veya bir şey. Dinle, neler oluyor bilmiyorum ama Prince Charming falan filan işte seni kurtarayım. Teşekkürler. Bunu at gitsin ve atla. Ah işte geliyor. 10 puan inişi. 10 puan.
Sen tam bir yaramaz.
Prens'in geldi. Bekle. Ne?
Bunda tavşan. Emin değil.
Tamam, yaptım.
Tamam.
Zeyn, ne oluyor? İyi misin?
Bir bakalım ne oldu? Aman tanrım.
Neyin peşindesin?
Orada, orada, orada.
Ha? Ne yapıyor o? Ha, adamım, nereden çıktı bu?
Ne üzerine? Ah, hayır.
Yani ne yaptın? Bu bir Enderman'a benziyor. Enderman mı? Ama
Bekle. Minecraft yaratığı.
Tanrım, bu çok etkileyici.
Minecraft yaratığı burada. Buradalar. Bak, arkadaşımı şimdi tekmeledi. Tamam mı?
Hayır, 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 hayır.
Hayır, Bayan Bradley.
Bunu yapma.
Hey, buraya geri gel.
Tamam, bu çok fazla. Ah, kız arkadaşım. Tamam, bunu izleyemem. Bunun üzerinde çalışıyorum ama işte başlıyorum.
Bekle, ne? Ne? Ah, hayır. Hayır.
Sonic! Neden her yere su sıçrattın?
Vah. En azından yarısından kaçmayı başardı.
Neden böyle hissediyorum?
Yani işte oldu.
Anlamıyorum KC. Sen hiç böyle hissediyor musun?
Acı? Açıkla.
Biliyor musun?
Ne?
Yapamıyorum.
Ona yardım etmeye çalışıyorum.
Ne?
Yani bir şey mi yaptın? İksirlerim yanlış gitti. Bu yüzden onu yeniden aşık etmeye çalışıyorum. Merak etme at. Sana yardım edeceğiz. Seni seviyoruz. Bu yüzden emin olacağız. Onu seviyorum, biz değil.
Sakin ol sen. Bu sadece su. Ben sakin olamam Mark. Suyun içinde ağlamayı kes adamım.
Tamamen.
Ama iki tarafa bir.